Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada yüz kırk birinci videoya geldik. Sayfa iki yüz yetmiş yediden devam ediyoruz. Gençler daha öncesinde sizlerle çemberi işlemeye başladık ve çemberin en temel elemanlarını öğrendik. Sonrasında da açı kavramlarını öğrenmeye başladık. Şimdi yine açılarla çalışmaya devam ediyoruz. O zaman hemen videomuza geçelim. Şimdi gençler hatırlayalım tekrar. Neyi hatırlayalım? Hocam çevre açı varsa çevre açının gördüğü yay benim iki katım olacaktı. Yani şuradaki A açısının gördüğü çevre açı burası iki A. Buradaki de A, bak burası iki A. Buradaki de A, burası iki A oluyor. Değil mi? Bunu hatırlıyorum. Peki A B çap. Çap ne benim için? Sonuçta hocam çemberi tam ortadan ikiye böler. Peki tam ortadan ikiye bölüyorsa neyi biliyorum? Çemberin tamamı üç yüz altmış derece. O zaman tam ortadan ikiye böldüyse buranın yüz seksen derece olması gerekiyor. İki eşit parçaya bölündüğünden. E hocam A B yayını gören bir çevre açı iki katı olması gerektiği için demek ki çapı gören çevre açılara ben doksan derece diyebilir miyim? Diyebilirim. Bu da sizin için bir not olsun. Hemen şuraya not alabilirsiniz. Not diyelim. Çapı gören çevre açı, çok kötü yazdım. Kusura bakmayın ama siz güzel yazabilirsiniz. Çapı gören çevre açı doksan derecedir diyebilirsiniz. Tamam mı? Bu her zaman geçerlidir. Haberiniz olsun. Bir çember üzerinde çapı gören çevre açı. Çevre açı deyince de şey yapmayın yani hani şöyle bir çember olsun. Şurası çap. Şöyle bir açı var. O zaman burası çapı görüyor diye doksan derece diyemezsiniz. Çevre açı olmak zorunda. Çevre açı da neydi? Çemberin üzerinde olacaktı. Bu şekilde olduğu sürece her zaman buraya doksan diyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Rahat olun. Hemen bir örnek bakalım. Bana diyor ki şurada bir x açısı var. Burada bir elli derece var. A C'nin çap olduğunu söylemiş. Peki A C'nin çap olmasından önce neye bakmak istiyorum? Hocam sonuçta şurada bir C D yayı var. Değil mi? Ve bu C D yayını gören bir tane çevre açı var. Şu çevre açı burayı görüyor mu? Görüyor. Peki o zaman buradaki elli derece ise C D yayının iki katından yüz olması gerekiyor mu? Çevre açının iki katıydı değil mi? Evet hocam. C D'nin yüz olduğunu buldum. Peki başka ne var hocam? Bildiğim çok net bir şey daha var. Neydi? A D C var ya. E, A C çap olduğu için A D C şurada benim için yüz seksen derece olması gerekiyor mu? İki eşit parçaya bölündüğü için. Evet. E, o zaman D C zaten yüz. Demek ki A D'ye de seksen kaldı diyebilir miyim? Derim. Bu şekilde yapılabilir mi soruların çoğunluğu? Evet. Peki buradan mı çözeceğiz? Hayır, ben sadece göstermek istedim.
Peki şurada sizin için yukarıda bir not yazmıştım. Ne yazdım? Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Çapı gören bir çevre açımız var mı? Sonuçta A C bizim için bir çap. Evet. E çapı gören şurada bir çevre açı var. D açısı çevre açı. E o zaman hocam burası doksan derece olacak. Aa çok iyi. O zaman şurası X, şuraya da A desem. X artı A eşittir mesela doksan derece mi? Evet hocam. Çok iyi. Bunu gördüm. Anladım. Peki başka ne yapabilirim? Hocam şunu yapacağız. Bize diyor ki B D ile B C'nin eşit olduğunu söylüyor. B D neresi? Burası. B C burası. Aa çok iyi. Şurası A derece değil mi? Bak şimdi sana diyor ki şurasıyla şurası birbirine eşitmiş. O zaman şurası A açısı ise buranın da A açısı olması lazım. iki A artı elli üçgen iç açılarından yüz seksen. iki A eşittir yüz otuz. A buradan altmış beş derece. A altmış beş derece ise şurası altmış beş. E, sen ne dedim? Buranın doksan derece olduğunu söyledim. X artı A doksandı. Yani X artı altmış beş eşittir doksan. At altmış beşi karşıya. X buradan yirmi beş derece olması gerekiyor. Bu şekilde soruları çözebiliriz. Şimdi ikinci soruda diyor ki A B C bir eşkenar üçgenmiş. Eşkenar üçgense her bir açısı altmış derecedir ve birbirine eş kenarlardan oluşur. O zaman hocam şurası bak A B C altmış derece. Evet. Peki şurası altmış derece. Tamam hocam, bunları anladım. Okey. Peki hocam bana şunu söyler misiniz bir? A C yayı şurada altmış derecenin karşısında mı? altmış derece çevre açı. Evet. O zaman mesela burası yüz yirmi derece. Çok iyisin. altmış derece B C yayını görüyor. O zaman burası da yüz yirmi derece. Evet. O zaman hatta şuranın tamamı altmış derece olduğu için şurası da yüz yirmi derece. Evet hocam, çok mantıklı. Bunlardan yana sıkıntı yok. Ayrıca bak şimdi burada A, B ve D var. A, B ve D açısı yirmi dört ise çevre açı. O zaman A D yayın iki katından kırk sekiz olması gerekiyor. E çok iyi. Şurada da X açısı var. X'in gördüğü çevre açı neresi? B D yayı. O zaman burası X ise burası iki X. Az önce kendin söyledin. kırk sekiz ile iki x'in toplamı ne olacak? Hocam yüz yirmi derece olacak. At karşıya iki x eşittir yetmiş iki derece oluyor. X buradan otuz altı derece oluyormuş. Bana da zaten x'i soruyor. Peki hocam başka bir şeye dikkat ettiniz mi? Mesela ne, neye dikkat edebilirsiniz? yirmi dört derece burada A D yayını görüyor mu? Evet, bak hepsini sileyim sizin için.
Şimdi gençler ne diyor? Bak A B D açısı yirmi dört derece. Şurada A D yayını görüyor mu? Görüyor. Peki bu A D yayını gören başka neresi var? Hocam vallahi burası var. Peki burası çevre açı. yirmi dört ise burası kırk sekiz mi? Evet. Peki bu kırk sekiz burasıysa bunun iki katı kırk sekiz olduğuna göre demek ki buranın yirmi dört olması lazım. Çok iyi. Demek ki şu açıyla şu açı eşit birbirine. E, hocam yine x artı yirmi dördün altmış olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Eşkenar üçgen olduğu için. X artı yirmi dört eşittir altmış ise at karşıya x yine otuz altı oluyor. Hangi yolda hak kolayına gelir? Hangi yol önce aklına gelir? Onu yaparsın. Ona göre sorunu çözersin. Kimse sana neden buradan çözdün de demez. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber burada açının en temel açı kurallarını gördük çemberin. E bir sonraki videomuzda da yine ne yapıyoruz? Çemberle ilgili bazı temel elemanlarımız var. Bunları da görmeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.